Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yemek yapıyoruz. Hadi bakalım şimdi. Arkadaşlar, şöyle patlıcanları alıp soyuyorsun. Bu arada başlıyoruz. Başlıyoruz.
Burada patatesimiz de var.
Şimdi ayrıca ben bu patatesi yiyorum.
Hayır, yemiyorsun. Bu yemeğin.
Yiyorum. Babam.
Gel. Hayır, ben bunu kaldırayım.
Annem. Annem.
Hayır, tamam.
Annem.
Yemek olmadan olmaz. Dur, yemek olsun sonra.
Annem.
Tamam, şimdi anlat ne yaptığını anlat. Ondan sonra kapat, sonra yemek yiyeceğiz.
Arkadaşlar, patlıcan dışarıdan alıyorsunuz.
Çok sallıyorsun.
Alıyorsunuz marketten, sonra öyle kabuklarını soyuyorsunuz. Sonra böyle bir leğene su dolduruyorsunuz böyle. Su dolduruyorsunuz. Sonra patlıcanları delip bunun içine koyuyorsunuz. Sonra bu tencereye koyuyorsun. Sonra bu tencerede pişince tabağa koyuyorsunuz. Sonra havuç dilip burada böyle pişiriyoruz. Yandı yandı.
Tamam, topluyorum artık. Bundan sonra yemeğe geçeceğiz.
Patates.
Hayır.
Patates.
Hayır.
Patates. Patates.
Hayır. Bu da oldu.
Arkadaşlar, şöyle bir küçük bir tabağa koyuyoruz şimdi. Ben koyabilir miyim?
Hayır, çok tehlikeli.
<laughs> Niye hayır?
Çok tehlikeli ama. Çok tehlikeli, çok sıcak.
Tamam.
Sen yardım edecektin gibi yardım etmedin. Hep kameradasın.
Söyle. Anneme söyle, söyle. Anneme söyle.
Söylemeyeceğim ki, videoyu göstereceğim. Hep video çekti diyeceğim, bana yardım etmedi.
Yes, Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Ama çok sallıyorsun.
Tamam.
İnsan onu izlerken başı döner ki.
O zaman arkadaşlar, siz bir dakika ben.